Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam ediyor.
Ülke yine böyle sefalet içinde inim inim inlerken ufukta bir yiğit gözüktü. Gözleri deniz mavisi, kiprikleri ok, bakışları yalın kılıç gibiydi. Adına Mustafa Kemal dediler. Ve diyorum ki, şanlı atam anıtında bir çakıl sökemezler devrimlerin var iken. Vatan toprağına şer'i tohumu ekemezler devrimlerin var iken. Beyni bozuk diş bilese kastına, can veririm el değdirmem büstüne. Şeriat rozeti göğsüm üstüne takamazlar devrimlerin var iken. Devrimin gündemde kalkamaz rafa, nutkundaki sözü alma serkafa. Özgür Türk kadını kara çarşafa sokamazlar devrimlerin var iken. İlham aldık hitabından yazından, mahşere dek geleceğiz izinden. Ödün yoktur layıklığın tezinden, çıkamazlar devrimlerin var iken. Nöbetle bekçidir general eri, vatan bütünlüğüne koyarlar seri. Hedefin Akdeniz dönüp de geri, bakamazlar devrimlerin var iken. Mahmut Erdal, sil gönlünün pasını, sarıya kul etme kafatasını. Meşalen yanında gaz lambasını, yakamazlar devrimlerin var iken. Evet.
Yüreğine sağlık Mahmut amca.
Sağ olasın. Sizler ne diyeceksiniz?
Ben değil.
Bakalım.
<laughs> Şimdi Mahmut amca,
Evet.
benim e, askerdeyken bir komutanım söylediği bir söz hiç aklımdan çıkmaz. Sanatçı toplumu aydınlatmalı derdi.
Tabii ki, tabii ki.
Aşık Mahsuni Şerif yıllar önce bir türkü söylemiş.
Hı.
Yani o türküyü yıllar önce söylemiş. Şu anda o türkünün satır satır her hecesi böyle öyle ihtiyaç duyuluyor ki ben bu türküyü e, tüm Mehmetçiklerimize armağan ediyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki. Gündemde. Gündemde, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ve benim can dostum, babam kadar sevdiğim Abdullah komutanıma armağan ediyorum.
Evet, evet.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede, nerede? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözüm, sarı saçlı mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Haberini alırım dolma bahçeden, bir daha dönmez mi bu yola giden, oy giden? Dilimde sen, gönlümde sen, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin dost? Dilimde sen, gönlümde sen, sarı saçlı mavi gözüm, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin dost? Kurban olam yürüdüğün yollara, kara çarşaf yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin dost? Atam bak bizim gözüm, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin Dost. Bulutlar terinden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim Mahsuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözüm nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözüm, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözüm, sarı saçlı mavi gözüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Hadi yüreğine sağlık. Bu arada Mahsuni'yi de anmış olduk.
Çok teşekkür ederim. Mahsuni Şerif çağımızın, günümüzün Pir Sultanı rahmetle.
Evet, evet, evet.
Onu da anmış olduk. Çok teşekkürler.
Evet, Gülsen.
Evet Mahmut
Siz neler diyeceksiniz?
Valla e, bulunduğumuz ülke koşulları altında çok umutlu şeyler söyleyemiyoruz şu süreçte ama umutlu olacağına inanıyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah kimsenin yüreği yanmasın.
Evet.
E, türkülerle zaten onu biz mesaj olarak vermeye çalışıyoruz. Sizlerin ışığı altında tabii ki.
Sağ olun.
E, bir aklıma bir şey geldi. Ben rica etsem, eğer sen de hatırlıyorsan tabii ki.
Tabii.
Bir halk ozanı e, hikayem vardı. Bir hırsızı köyde yakalamışlar Çamşıhı'nda.
Hmm.
Kimi asalım demiş, kimi keselim. Onu senin ağzından dinlesek.
Hmm. Şey, tilki, tilki. He. Evet.
Senden dinleyelim ama ben anlatmayayım onu. Hatırladınız mı?
Ben konu tamam anlatayım da tamam anlatayım da konu yerindeyken ben bir, bir iki kelime daha etmek istiyorum.
Şimdi hırsızı... Tabii ki buyurun.
Fon falan istemez. yirmi birinci asırda insanları özgürlüğünden koparıp orta çağın karanlığına götürmek isteyen beyni kokuşmuşlara da şöyle diyorum ben. Asırlardan beri kafa yapını eşekler değişti, sen değişmedin. İlkel kaldın, yırtamadın kapını, eşekler değişti, sen değişmedin. Arap kültüründe aldığın dersin, tarihler boyunca belasın, şersin. İlime ters düşen bakar bir körsün, eşekler değişti, sen değişmedin.
Alimler okudu, alimler yazdı. Arifler düşünüp mantıktan süzdü. Maymunlar füzeyle fezada gezdi. Eşekler değişti, sen değişmedin. Arap'ın öküzü, acemin malı. İlim meyve verdi, sen kaldın çalı. Başında yuları, ayaktan alı. Eşekler değişti, sen değişmedin. Çok sevdin cehalet fırlamasını, kara başlı gibi hırlamasını, çıkıp mevkilerde zırlamasını, eşekler değişti, sen değişmedin. Mahmut Erdal der ki bu nasıl haldı? Cehalet oynadı, yobaz tef çaldı. Babandan dedenden miras mı kaldı? Eşekler değişti de sen değişmedin. Daha ne diyeyim yani?
Bu sözün üstüne ne söylenir de?
He? Evet.
Ama ısrarla o hikayeyi senden dinlemek istiyorum abi. Bundan sonra.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İncelen gönül incelen nidem, bir güzel sevem gencelem. İncelen gönül incelen nidem, bir güzel sevem gencelem. Neyleyem de çirkin ağlam, ah ölem öle, el aleme de gülünce olam. Şu divrinin yokuşuna nidem, keklikler konar taşına. Benim yarim durmaz ağlar, şu Sivas'ta tek başına.
Benim yarim her gün ağlar, ah ölem ölem bu ellerde bir başına. Ettin beni bir yaralı, yar yüreği soğudu mu? Ettin beni bir yaralı, yar yüreği soğudu mu? Terk edip de ayrılalı, yar yüreğin soğudu mu? Terk edip de ayrılalı, yar yüreğin soğudu mu? Her günüm başka işkence, divaneyim görmeyince. Yaptıkların hak mı sence, yar yüreğin soğudu mu? Ettiklerin hak mı sence, yar yüreğin soğudu mu? Derdimi içime attım, senden çeke çeke bittim. Derdimi içime attım, senden çeke çeke bittim. Sadığı da koyup gittin, yar yüreğin soğudu mu?
Sadık'ı da koyup gittin, yar yüreğin soğudu mu?
Sen teşekkür ederim. Sağ olun, elinize yüreğinize sağlık. Gökhan'a geçmeden evvel sen arzu ettiğin fıkrayı ben bir anlatayım.
Evet.
Tilkinin biri aç kalmış, köyde bir kümese girmiş. Birkaç tavuğu öldürmüş, onun görevi ya. Sahibi demiş ki bu nasıl olsa alıştı buraya, bir daha gelir demiş. Kümeste nöbet tutmuş, tilki bir gün sonra tekrar gelmiş. Tilkiyi yakalamış, boynuna bir ip atmış, götürmüş köy meydanına. Köylüler toplanmışlar, kimi demiş asalım, kimi demiş yakalım. Orada bir bektaşi geçiyormuş. Erenler demişler, bu bizim tavuklarımızı öldürdü. Buna ne ceza verek? Beni dinlerse demiş, onun boynuna bir saz asın. Ölene kadar karnı da doymaz, yakası da bir yere gelmez. <laughs> Öyle evet Gökhan. Biraz hareketler.